Merhabalar, ben Vasfiye abla. Daha çok paylaşım için kanalıma abone olun. Adını Sen Koy dizisi olmadan ikinci haftayı da geride bıraktık. Daha on haftadan fazla var dizimizin başlamasına. Dizimizin tekrarları da yok ki açıp izlesek, bir tekrarı bile çok gördüler bizlere. Biz de en iyisi biraz yorum, biraz tahmin, biraz çıkarım yapalım hep beraber. Baştan söyleyeyim, Adını Sen Koy dizisinin yeni sezon ilk sahnesi ile ilgili çok bilgim yok ancak öğrendiğim güzel bir şey var: dizimizde çok abes gelişeler olmayacak. Yani araba düşecek, biri sakat kalacak, diğeri ona bakacak gibi bir şey olmayacak. Dizimiz aynı tatlılığında devam edecek, hatta Zehra yine bu aşk itirafını kabul etmeyecek ve Ömer sanki hiç aşkına itiraf etmemiş gibi davranacak. Bu da demektir ki dizimizde Ömer ve Zehra ağır bir yara almadan bu suikastten kurtulacak. Peki ama nasıl? Ben burada siz değerli yorumcuların hayal dünyalarını kullanarak hayali senaryolarını yorumlara yazmalarını bekliyorum. Gelelim benim hayali senaryoma. Benim bu diziden deneyimlediğim çok masraf olmadan bir kurtuluş, yani araba asla düşmeyecek, hatta çizilmeyecek bile. Zira Ömer'e başka arabayı nereden bulacaklar, zaten başka da bu kadar bakımsız Q beş yoktur Türkiye'de. Erkan Meriç dört Haziran canlı yayın videosu tamamı. Ortalık çok ıssız, birisinin görüp yardıma gelme şansı yok ancak Alev'in para kaçırması meselesinden dolayı Mert onları arıyordu, belki de o bulacak Ömer'in sürprizini biliyorsa. Veya Ömer ve Zehra heyecanı bırakıp ortak hareket edecek ve ikisi de arabanın arkasına geçerek arabanın öne kaymasını engelleyecek ve içinden çıkacak. Hatta bu sahneyi yeniden kurmamışlardır. Yeni sezonun ilk bölümünü de hazır sahne kurulmuşken çekmişlerdir. Yoksa yeniden vinç, yeniden araba uçuruma gidecek iş değil. Hatta bu sahne burada kalır, izleyiciye gösterilmez. Biz yeni sezonda nasıl kurtuldukları ile ilgili bir replik verirler, her şey biter. Rüya dizisi oyuncu kadrosu ve karakterleri Facebook, Twitter, Google etiketler. Adını Sen Koy Ömer ve Zehra arabadan nasıl çıkacak? Adını Sen Koy Ömer ve Zehra uçurum eklenme tarihi altı Haziran iki bin on yedi. Diğer konular Erkan Meriç dört Haziran canlı yayın videosu tamamı. Adını Sen Koy ikinci sezon çekimleri ne zaman başlayacak? Adını Sen Koy yüz sekseninci bölüm sezon finali analizi yirmi altı Mayıs özeti. Adını Sen Koy tekrarları ne zaman yayınlanacak? Adını Sen Koy Sinan Kaya geliyor. Adını Sen Koy'da yeni bir aşk doğacak mı?